UNICEF'le birlikte birçok ele, birçok kalbe dokunuyoruz.
Hep birlikte bu süreci düzgün bir şekilde geçirmeye çalıştık.
3 aydır virüsle mücadele ediyoruz.
Evimizden çıkmadık, akrabalarımıza gidemedik.
Ben öğretmenimi de özledim.
Sınıf arkadaşlarımızı çok özledik yani.
Benim ailem yani.
Kitaplarımdan da çalıştım.
Sağlığın çok kıymetli olduğunu bir defa öğrendim.
Her dışarıdan geldiğimde ellerimi yıkıyorum. 20 saniye boyunca yıkamamız lazım.
Bütün yardımlardan binlerce kez Allah razı olsun.
İçinde olan bütün malzemeler hem benim hem çocuklarımın işini görecek.
En büyük teşekkürlerimiz size.